Yeni bir videodan daha herkese selamlar. ParaMentor YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Sinan. Analizler yapmaya devam ediyorum. Kanalıma abone olan, yorum yazan, beğeni atan herkese de çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı da okuyorum. Bugünkü konumuz ise şunu ben düşündüm mesela. Bir buçuk yıldır diyelim yatırım yapıyorsunuz borsada. Şu anda endekste zirvesini geçti değil mi? Ama sizin hisseleriniz zirvelerini geçmediyse burada bir oturup düşünmek lazım. Doğru şirketlerde misiniz, değil misiniz mesela? Bunu dedim bir sorgulayayım yani. Bazı çünkü görüyorum hani hala diyorlar para kazanamadık, borsa hiç yükselmedi, borsa şöyle, borsa böyle diye de endekse bakarsanız ne oldu? Endeks zirvesini geçti. Şimdi hatta direkt onun grafiğine bir bakalım. Evet, Borsa İstanbul Endeksinin günlük grafiğine baktığımızda ne görüyoruz? Son dönemde çok böyle hızlı bir yükseliş yaptı değil mi? Eski zirve fiyatında geçti. Ne zamanın fiyatıydı bu? iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayı. O gün bugündür ülkede ne var? Yüksek faiz var değil mi? Gayet normal yani borsanın yükselmemesi. Ama şunu düşünmek lazım. O dönemden bu döneme yükselen hisseler var mı? Var. Niye yükseldiler? Nasıl? Hangileri diye bakacağız şimdi. Ama ondan önce genel buraya da bir değerlendirme yapmak gerekirse yani yükselişler yeniden başlamış olarak gözüküyor. Tabii şimdi Eylül ayında çok önemli olaylar var önümüzde. C H P'nin kurultay davası var. T C M B faiz indirimi, F E D faiz indirimi. Bunlarla ilgili birçok gelişme var. Onlara da Eylül ayında duruma göre bakılır. Mesela endeks zirvesini geçti dedik değil mi? Şişe cama baktığımızda ne var? Şişe cam daha düşük mesela, hala geçememiş değil mi zirvesini? Eğer siz mesela iki bin yirmi üç yılının Ocak ayından bu yana şişe cam alıp beklediyseniz hala aynı fiyatta. Ha bu demek değil ki uzun vadede hiç yükselmez, hep buralarda kalır. O ayrı bir şey. Ama orta vadede ne yapmak lazımdı? Yüksek faiz döneminde bu şirketler kar elde edemiyor. Bunlardan hani çıkıp başka yerlere de geçilebilirdi. Şimdi son bir yıl böyle getirilere bir bakalım. Hani orada hangi şirketler ne kadar yükselmiş, hangileri ne kadar enflasyonun altında kalmış, ona da bakalım. Burada BIST yüz endeksindeki şirketlerin getirilerini görebiliyoruz. Şurada ben son bir yıla göre sıralama yaptım. Mesela burada Paseo, Efor Çay, Kuyas diye gidiyor. Tabii aralarında bunların manipülatif yükseliş yapanlar da var. Hani öyle şey düşünmeyin yani buna yatırsaydık yüzde üç yüz kazanırdık falan. O ayrı bir konu. Şirket özelinde incelemek lazım. Ha benim buradan bildiğim mesela incelediğim bir şirket hangisi var? Gürsel Turizm var. Son bir yılda ne yapmış? yüzde yüz kırk beşlik bir yükseliş yapmış. Zaten videoda da incelemiştik. Karları, satışları, her şeyi artıyor şu an şirketin. E bu yükseliş de normal demiştik değil mi? Geleceğe yönelik de beklentilere göre hedef fiyat hesaplaması da yapmıştık. Neyse şimdi şöyle düşünelim. Mesela son bir yıllık enflasyonda yüzde otuz beşlerde falan şu an tabii tahminen. Hadi diyelim böyle yüzde kırk olsun yani gerçek enflasyon olarak alalım. Burada şimdi yüzde kırkın altında getiri sağlamayanlar hangileri? BIST yüz endeksindeki ilk yirmi beş hisse tamam bunlar şey yapmış yani enflasyonu geçmiş getiri sağlayanlar. Tabii yetmiş beş tanesi artık geriye kalan hep enflasyonun altında kalmış değil mi? Son bir yıldır. Yani ne demek bu? Son bir yıldır para kazanmak zormuş endekste. Ama o kadar da zor muydu acaba diye düşündüğümde bence değildi. Neden? Yani sanayi şirketlerinden uzak durup yüksek faiz ortamında böyle nasıl diyeyim hizmet sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin hisseleri alınabilirdi. O artık değişken bir konu tabii. Şirketler özelinde de tabii gelişmeler oluyor. Mesela emlak konutu da hep inceledik değil mi? Geçenki videolarda da o ne yapmış? yüzde seksenlik bir getiri yapmış.
Son bir yılda. Şurada da şöyle düşünebiliriz. Şimdi burada ne fiyatlanıyor? Mesela konut sektörü çok mu canlandı? Hayır. Ama faiz indirimleri önden fiyatlanıyor. Yani borsanın da şeyi budur. Hani nasıl anlatayım? Püf noktası budur diyeyim yani. Önden böyle öngörü yapacaksınız. Diyelim ki işte iki bin yirmi altının sonuna geldiğimizde yüzde yirmi faiz olacak ülkede. Bunu bekliyoruz diyelim. E bu faiz indiriminden hangi şirketler yararlanacak? Bunları bulup önceden almak lazım. Hani faizin yüzde yirmi olduğu gün gidip siz hisse alırsanız mesela bu faiz inmiş artık işe yarayacak diye. Oradan sonra o fiyatlama zaten olmuş oluyor. Yani fiyatlama bitmiş oluyor. Şu lafı da unutmayalım. Hani beklentiyi al, gerçekleşeni sat. Piyasanın genelde dinamiği budur. Tabii bu her şirket özelinde de böyle değil. Hani karı, satışı sürekli artıyorsa şirket özelinde baktığımızda o şirketin yükselişleri de devam eder. Balon olmadığı sürece. Yani getiriler de burada bu şekilde işte gördüğünüz üzere. Bu grafikte de şimdi T C M B'nin faiz oranları var. Ben buraya geçtim. Mayıs iki bin yirmi üçten bir başlıyor yükseliş. Faiz oranları artmaya başlıyor. Nereye kadar? Nisan iki bin yirmi dörde kadar. Mart'a kadar yani. Mart iki bin yirmi dörde kadar faizler yükseliyor. yüzde ellilik bir faiz oranı var değil mi? yüzde kırklar da tabii çok yüksek. Yani ben şöyle düşündüm. iki bin yirmi dördün başında yüksek faiz ortamına tamamen girdik. O gün bugündür de yüksek faizlerle devam ediyoruz değil mi? Tabii şurada Ağustos ayının yani sonrası bunlar tahmin, şu son dört çubuk. Bunları unutmayın. Zaten Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, yani Aralık'ta yüzde otuz altı gibi bir faiz oranına geri dönmemiz bekleniyor. Bu çok düşük bir faiz oranı mı? Yine değil. Ama nedir? Bir tık olsa böyle rahatlama yaratır piyasada yani. Neyse ben de dedim ki hani şu böyle son bir buçuk yıllık süreçte mesela hisselere ne olmuş yine bazı hisselere diye. Onların ben böyle birkaçını seçtim. Tanıdık bildiklerimi de aldım. Onlara bakalım şimdi getirileri ne olmuş diye. Evet, iki bin yirmi dört Ocak'tan bu yana bazı şirketlerin getirilerini burada görüyoruz. Enflasyon yüzde kırk bir civarında enflasyon olmuş o günden bugüne. Ama mesela getirilere baktığımızda Gürsel yüzde üç yüz doksan yedi, Emlak Konut yüzde iki yüz on beş, Global Yatırım Holding yüzde yüz altmış iki. Bunlar mesela iyi getiri sağlayanlar. Hitit Bilgisayar da bunların arasında. Düşenlere bakarsak ama Kontrolmatik, Vesbe, Ege Endüstri, Şişecam mesela. Şimdi buradakiler mesela nasıl anlatayım? Rastgele mi oluşuyor bu getiriler? Hayır. Mesela Kontrolmatik çok balon olduğu için tabii o gün bugündür düştü. Zaten şirket özelinde çok güven vermeyen olaylar yaşandı. E, Vestel Beyaz Eşya, Ege Endüstri, Şişecam mesela bunların satışları karları düştüğü için bunlar da düştü. Ama mesela Gürsel, Emlak Konut, Global Yatırım Holding, Hitit Bilgisayar gibiler niye enflasyon üzeri getiri sağladı? Onların da son bir buçuk yıldır karları, satışları arttı. Hatta şimdi birkaçını bir göstereyim, onlara bir bakalım. İlk olarak şimdi Hitit Bilgisayar'a bir bakalım hemen hızlıca. Şuradan mesela yıllıklandırılmış bazda baktığımızda iki bin ne dedik? iki bin yirmi dörtten bu yana bak değil mi? yedi yüz milyon satış yapan şirket ne olmuş? bir milyar üç yüz seksen dört milyona getirmiş satışlarını. E, Favök nasıl? iki yüz elli milyondan beş yüz seksen bir milyona çıkmış Favö'de. Yani enflasyon üzerinde bir getiri söz konusu. E ne oluyor? Hitit Bilgisayar o dönem bu dönem yükselmiş. Mesela Emlak Konut'un da hani satışlarına bakalım o dönem bu dönem ne olmuş diye yıllıklandırılmış. Yani görüyoruz yükselmeler var değil mi? iki bin yirmi dörtten bu yana. Net faaliyet karı da öyle. Tabii G Y O yani Emlak Konut net aktif değer üzerinden hesaplanıyor. Mesela bir de Gürsel'e bakalım. O kadar çok yükselmiş. Karları, satışları ne olmuş diye. Şurada yıllıklandırılmış bazda baktığımızda iki bin yirmi dördün işte iki bin yirmi üçün sonunda mesela yedi milyar beş yüz milyon satış yaparken bugün on milyara çıkarmış satışlarını ve enflasyon muhasebesi uygulanıyor. Yani ona rağmen, enflasyona rağmen artırmış değil mi? Mesela Favök'te de görüyoruz yükselmeler var. E şimdi bir de düşen şirketlerin böyle gidelim karlarına bakalım ne olmuş. Mesela Şişecam son bir buçuk yıldır yüzde yedi eksi de değil mi hala? Ve bunun şeyine bakalım şimdi, satışlarına, Favök'üne görüyorsunuz değil mi burada? iki yüz elli altı milyarlık satış yapan şirket bugün iki yüz milyara düşmüş satışları. E Favö'yü, Favö'yü daha agresif düşmüş. Neden? Kar marjları düştü. Neden? Dünyada yüksek faiz ortamı vardı geçtiğimiz yıllarda. Ha, önümüzdeki döneme bakarsak ne var? Faizlerin inmesi bekleniyor. Hem Amerika'da hem bizim ülkemizde. E bu da ne demek? Daha bol para demek. Piyasaların canlanması demek. Aslında döngü devam ediyor. Burada anlatmak istediğim ne ama geçtiğimiz bir buçuk yılda hani hisselerin çoğunluğu ne dedik? Yükselmemiş değil mi bir yılda? Ama biz para kazanabilir miydik? Evet. Neden? Karlarını artan hisseleri bulursak para kazanılıyor değil mi? Bunu görüyoruz zaten buralardan. Bir sürü de bunun örnekleri çoğaltılabilir yani. Mesela şeye de bakalım. yüzde dört yüz yirmi birlik getiriyle Paseo var değil mi ilk sırada? Buradan Paseo'nun hemen çarpanlara zaten gördüğümüzde uçtuğunu görebiliyoruz. Ne demiştim en başta? Manipülatif yükselişler de var değil mi? otuz üç piyasa değeri defter değerine gelmiş. iki yüz on firma değeri Faveo'ya gelmiş şirket. E buradan diğer kalemlerden hemen az öncekiler gibi satışlara, karlara bakalım. Mesela artırmış değil mi? Evet, bu satışlarını karını artırmış. bir milyardan iki milyar üç yüze getirmiş. Faveo'nu da artırmış şirket. Ama burada işte neye dikkat etmemiz lazım? Tamam, satışlar karlar artmış. Şirketin hisse fiyatı da artmış ama piyasa ne yapmış? Abartmış değil mi? Bunu nasıl mesela görebiliriz? Şu ortadaki piyasa değeri defter değerinden. sekiz dokuzlardayken yani şu anda otuz dörtlere kadar gelmiş. Çok aşırı yüksek noktalara gelmiş yani. Şirketin fiyatı şişmiş diyebiliriz aslında totalde. Buradan piyasa değerine de bakarsak yetmiş üç milyar T L'lik piyasa değeri var ama iki milyar iki yüz milyon öz kaynağı var. Çok fazla yani pahalı olmuş diyebiliriz. Yani sonuç olarak ne gördük? Yükselen şirketler var değil mi? Yüksek faiz ortamında da olsa geleceği fiyatlayanlar var. Şirket özelinde karlarını arttıranlar var. Yükselenler niye yükselmiş? Bu tarz yükselmiş. Ha bir de ne dedik? Manipülatif yükselenler var. Orası bambaşka. Balon olan şirketler var. E düşenlere baktık birkaçına. Onlar da niye düşmüş? Satışları, karları düşmüş, artmamış. Yani o şekilde mesela böyle bakarsak o da öyle. Şimdi buradan tabii şu sonuca da varabilir miyiz? Mesela önümüzdeki dönemde bu düşen şirketler yükselebilir mi? Evet, yükselebilir. Neden? Düşük faiz ortamına gittikçe bunların aralarından tabii iyi olanlar, kurumsal olanlar, böyle karını satışını tekrar arttırabilecek olanlar önümüzdeki dönemde bir fiyatlama yapar. Çünkü neden? Faiz indirim dönemine geçiyoruz artık yani. Geçtik hatta şu anda. Eylül ayında da bekleniyor zaten Fed'in falan faiz indirmesi. Bakalım ne olacak? Öyle bir perspektif vermesi açısından da böyle dedim bir video çekeyim. Umarım yine güzel olmuştur videoda. Daha sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.